Endokrin dediğimiz zaman iç salgı bezlerimizce üretilmiş olan hormonlar ve bununla ilişkili olan metabolizma hastalıklarının teşhis ve tedavisiyle ilgilendiğini bilmekte fayda var. İç salgı bezleri veya endokrin sistem dediğimiz zaman tıbbi anlamda söyleyeceğim hipotalamus, hipofiz, tiroid bezi, paratiroid bezi, adrenal ya da böbrek üstü bezleri dediğimiz kadınlarda yumurtalık ve erkeklerde testis akla gelmelidir. Endokrin bezlerin üretmiş olduğu hormonların eksikliği gibi fazlalığı da bizler için bir sorun teşkil etmektedir. Aynı zamanda bu hormon üreten endokrin bezlerimizin tümörleri konusunda da endokrin uzmanına mutlaka başvurulmalıdır. Endokrin uzmanı olabilmek için 6 yıllık tıp fakültesi eğitimini takiben 4 yıllık iç hastalıkları uzmanı olma zorunludur. Bunu takiben de 3 yıllık yan dal ihtisası yapıldıktan sonra endokrin uzmanı olabilmekteyiz. Tabii endokrin uzmanı olduktan sonra hangi hastalıklarla ilgilendiğimizi bilmekte fayda var. Özellikle halkta çok yaygın olarak karşılaştığımız şeker hastalığı, yine sık olarak gördüğümüz guatr, nodüler guatr, Hashimoto hastalığı, zehirli guatr, şeker düşmeleri, reaktif hipoglisemi, şişmanlık, obezite dediğimiz, tiroid kanserleri, tiroidit, kemik erimesi, cinsel gelişim bozuklukları, kadınlarda tüylenme fazlalığı dediğimiz hirsutizm, böbrek üstü bezi hastalıkları, polikistik over hastalıkları, büyüme hormon fazlalığı veya eksikliği yani boy kısalığı ya da aşırı boy uzaması gibi hastalıklar akla gelmelidir.